Her gün Mutfaktayız kanalından hepinize merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tavada patatesli tost yapıyoruz. Ben burada iki tane patatesimi kaynattım. Altını kapattım. Şimdi soymaya geçiyorum. Bir tane soğanımızı doğruyoruz arkadaşlar. Ben küçük küçük doğrayacağım. Yapılış için arkadaşlar iki yemek kaşığı sıvı yağ. Onun üzerine de bir yemek kaşığı tereyağı. Şimdi tereyağım arkadaşlar bu şekilde eridi. Ben üzerine doğramış olduğum bir tane soğanımı koyuyorum. Soğanlarım bu şekilde sotelenecek arkadaşlar bir beş dakika. Arkadaşlar soğanlarımız orada sotelenirken şimdi biberlerimizi doğruyoruz. iki tane biberim benim yeşil. Siz isterseniz kırmızı biber de doğrayabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa onu kullanabilirsiniz. Koydum ben arkadaşlar. Soğanlarımın yumuşak olması için. Bu su çekene kadar arkadaşlar pişecek. Piştikten sonra diğer malzemelerimizi koyacağız. Arkadaşlar bu şekilde suyu çekti benim. Şimdi üzerine doğramış olduğum iki tane biberimi koyuyorum. Bir diş de sarımsağım var, onu koyuyorum. Onun üzerine bir tatlı kaşığı salça koyuyorum. Arkadaşlar siz isterseniz domates de kullanabilirsiniz. Ben domates yerine yazdan yapmış olduğum bir kaşık melemenimi koyuyorum. Yarım çay bardağı soğuk su koyuyorum.
Suyu çekene kadar pişiyor. Arkadaşlar şimdi suyu çekti. Sonra üzerine ben bir tane patateslerimi doğradım bu şekilde. Ben haşlamış olduğum patateslerimi doğradım arkadaşlar. Üstüne koydum. Şimdi tuzunu, baharatını atıyorum. Siz istediğiniz baharat kullanabilirsiniz. Böyle çok az tuzu, toz biber karıştırıyorum. Arkadaşlar ben iki tane yumurtamı kırdım bu şekilde. Üzerine yarım çay kaşığı tuz atıyorum. Yarım çay kaşığı toz biber atıyorum. Siz istediğiniz baharatlardan kullanabilirsiniz. Hepsini bu çırpıyorum. Arkadaşlar ben ocağımı yaktım. Şimdi tavam ısındı. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı koydum. Tereyağı eridikten sonra kırmış olduğum yumurtamı koyacağım. Şimdi benim tereyağım eridi arkadaşlar. Yumurtamı koyuyorum üzerine. Kırmış olduğumuz yumurtamızı arkadaşlar bu şekilde her tarafına dağıtıyoruz. Bu şekilde yumurtamızı her tarafına dağıttık arkadaşlar. Şimdi üzerine bir tarafına çok az kaşar koyuyoruz. Şimdi diğer tarafını çeviriyoruz arkadaşlar. Bu tarafı kızardı. Şimdi diğer tarafı kızaracak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafı da bu şekilde kızardı arkadaşlar. Ben servis tabağıma alıyorum. Şimdi ikinci tostumuzu yapıyoruz arkadaşlar. İki tane yumurtamı kırdım ben. Bu şekilde çırpıyorum. Tuz, karabiber, pul biber, ne atmak isterseniz yani baharatlar atıyoruz. Dilediğiniz baharatları atabilirsiniz. Şimdi yumurtamızı döküyoruz arkadaşlar. Çok az tereyağı koyduk, o eridi. Eridikten sonra yumurtamızı döktük. Bu şekilde her tarafına yumurtamız gelecek şekilde tavamızı sallıyoruz. Her tarafına geliyor arkadaşlar yumurta.
Şimdi arkadaşlar üzerine yarısı kadar kaşar koyuyoruz yumurtamızın. Kaşarımızı koyduktan sonra onun üzerine patatesli karışımımızı koyuyoruz. Bol malzemeler arkadaşlar, çok güzel. Malzemeyi bol kullandık yani. Tekrar üzerine kaşar koyuyoruz arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar şimdi üzerine diğer tarafını kapatıyoruz bu şekilde. Diğer tarafı kızardıktan sonra tekrar ters çevireceğiz. Arkadaşlar bu tarafı pişti şimdi. Diğer tarafını çevireceğiz. Diğer tarafı pişti arkadaşlar. Şimdi ters çeviriyoruz. Bu şekilde kıpkırmızı üzeri. Çok güzel. Şimdi diğer tarafı bu şekilde kızaracak. Piştikten sonra servis tabağına alacağız. Servis yapacağız. Tereyağıyla çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Sabah kahvaltıların vazgeçilmezi. Arkadaşlar bu şekilde ben servis tabağıma aldım. İkinci tostumu da. Çok güzel kızardı üzeri. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Sabah kahvaltıların vazgeçilmezi. Patatesli tost. Görüntüsü de çok güzel, lezzetli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.